Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Valir oynuyoruz bugün. Yine meta dışı kahramanlardan devam ediyoruz tabii ki de. Rakip takıma baktığımız zaman Yin, Tigreal, Popol gibi böyle full fokus kahramanlar var ve Valir bu tarz kahramanlara karşı çok güçlü oluyor. Yani yakıncı rakiplere karşı çok güçlü oluyor. Tamamen her şeylerini bozabiliyorsunuz. Bütün planlarını suya düşürebiliyorsunuz. Bütün CC'lerini, bütün saldırılarını hepsini bozabiliyorsunuz. Ve güzel yanı da şu. Valir'e fiske giriyorsunuz arkadaşlar. Kritik nokta. Ultisinde saflaştır özelliği var. Yani Valir'i oynarken aslında iki tane spelliniz oluyor. Yani rakip takımdan bir CC kahramanı size vurduğunda, CC attığında ulti basıp ondan kaçabiliyorsunuz saf basar gibi. Yanı sıra yetmediğinde de fiskenizi kullanarak olay yerlerinden uzaklaşabiliyorsunuz. Ya Valir bence oynanması gereken bir büyücü. Hatta her maç görülmesi gereken bir büyücü. Özellikle metada bu kadar öncü ve bozuk şampiyon varken Valir'in devreye girmesi gerekiyor bence. Hasar konusunda şöyle muazzam bir hasar olduğunu söyleyemem. Öyle diğer büyücüler gibi saniyelik tek atmıyor. Ama daha kötü süründürüyor adamı. Yani insan istiyor ki öleyim direkt. Ölemiyorsunuz Valir'e karşı. Sürünüyorsunuz yerlerde. Keşke öleyim diye dua ediyorsunuz. Öyle güzel yanı da var. Şimdi ilk eşyamız, bir rakibe bakayım. Okey. Bayağı bir AD de varmış. Çok can çalabilecek bir hero göremiyorum. Ama ben slow'dan bunları yürütmek istemediğim için ilk eşya slow alacağım. İyisin iyi. Sen de iyisin kral. Öldü bu arada. İşte böyle <laughs> Tigreal'leri migreal'leri ağzına vurabiliyorsunuz ve bu şekilde <laughs> yaklaştırmıyorsunuz adamın yanına. Çok güzel. Bak Tigreal'i bozduk. Peşinden gelen suyu bozduk. Yani kendimizi kimiye öldürtmedik. Ya daha ne sayayım kardeşim. Oynayın oğlum böyle çarları. İki tane hero'nun etrafında döndürmeyin oyunu. Bak gel buraya, gel buraya. Bak gel gel. Sakalımız yok ki sözümüz dinlensin. Tigreal'de en kötü fiskesini falan alırdık. Attığımı görmedim ama. Neyse. Bu arada arkadaşlar video başındayken hatırlatayım. Şöyle bir videoya 500 like atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. 500 bizim için çok da zor bir şey değil. Yani her videomuzu aşağı yukarı 4000-5000 sabit izleyicimiz izliyor. Videoya girdiğiniz esnada beğeni tuşuna basarsanız sonra izlemeye devam ederseniz hem ben şevklenmiş oluyorum hem güzel bir katkı sağlamış oluyorsunuz. Teşekkürler bunun için. Şimdi burayı gankledik ama Ekmek çıkmayabilir. Ama çıkarabiliriz, dur. Çok güzel tuttun kardeş. Şu bok yiyenin kimisi işte. Biraz bozdu işi. Bakalım bizim Lancelot güzel oynarsa. Ver oğlum W'yu. Veremedi. Keser ha onu. Ah lan. Neyse. Henüz daha Lancelot'un hasarı çıkmadı. Az bir ikinciyi falan bitirsin. Lancelot şu an çok güzel. Oynaması çok sarıyor. Bayağı da güçlü. Taşıtırız o çocuğa. Şimdi arkadaşlar ben Valir'le nasıl kazanırsınız birazcık onu da göstereceğim size. Armor bot alıyoruz. Niye biliyor musunuz? Valir'den yüksek hasar atsın diye beklentimiz yok. Yani Valir'i aslında rakibi bozmak için, rakibi tilt etmek için kullanıyoruz. Zaten her şekilde hasarı çıkıyor. Hasarını çıkmadığını varsayalım. Siz o kadar işlevli bir büyücüsünüz ki Valir'den bahsediyorum. Rakibe zaten kaynak attırmıyorsunuz. Ha bak iskesini de aldık. Güzel. Hadi tut beni ultiyle. Tut beni. Oğlum tutsana. Kanka keseriz onu ha. Çok iyi. Devam. Ne kadar çok ayakta kalırsanız o kadar iyi Valir'le. Demek istediğim bu. Yani full AP'ye gitmeniz çok yersiz olur. İki tane AP eşyasından sonra tamamen savunmaya gidebilirsiniz. Böyle hem ölmüyorsunuz hem de hem hasar vurup hem de rakibi bozabiliyorsunuz. Çok önemli bir detay. Şimdi rakibe baktığımızda benim bir akıllı asaya ihtiyacım var. Bu önemli. Akıllı asayı da aldıktan sonra hiçbir şekilde AP kasmadan öyle bir build alacağım ki kolay kolay kesemeyecekler beni. Yeni buralarda evet. Şu önümüzdeki... Aa, mid gidecek. Şuraya bir destek gelsenize kral. Oğlum bu mid sadece bana mı ait? Ya kimi? Vur şunun ensesine ha. Full mid'e fokusladılar ya. Sen kimi tutuyorsun aslan parçası? He? Aç oğlum mid'i, yapıştıralım şuraya. Yeni gelebilir sağdan. Gelirse ittireceğim. Gelmedi. Kestirtebilirim onu.
Tutamaz artık. Çok iyi. Şurayı aç. Sana gelecek o suyu falan. Tigreal de gelebilir. Ama ben burada bekleyeceğim. Beklemedikleri bir sürpriz yapacağım onlara. Tamam, bunlar buff'a çökecek.
Magic? No, this is the arcane.
Oğlum böyle fantezilere gerek var mıydı ya? <laughs> Abi Valir'in karşısına var ya. Tank alanların haline yazık ya. Güzel, yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam. Çok iyi. Şimdi bunu alıyorum. 800 can var üstünde. 20 fiziksel savunma ve %10 bekleme süresi düşürme var.
You can't escape my burning blade.
Bekleme süresi düşürme bizim işimizi görecek. 800 can birazcık bizi tanki yapacak. Sonra bir de esneklik payı var bunda. Kitle kontrollere karşı bağışıklık kazandırıyor. Ultiden sonra sıkıntı yaşarsak diye.
Why can't my teacher just understand me?
Hiçbir şey yapamaz. Çok iyi.
Song of fire.
Tuttum onu. Harika. Gel buraya bak. Burada, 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 burada. CC'lendi. CC tamam, çok güzel. Keseriz onu. Salma onu, salma onu, salma onu. Çok güzel. Bana hiçbir şey yapamaz. Oynarız. Okey, yapacak bir şey yok sana. Bir de fiske atıyorsun üstüme ya.
Song of fire. Lava.
Lancelot'a güvenip de iş yapmamak lazım bu arada. Ölüyorum orada, adam gelsin diye yırtınıyorum kendim. Döndü dolandı gelmedi herif ya. Ona güvenerekten fiske atmadım orada ha. Vallahi kankam yeni bilmeye ne var ya. Herkesin oynayabileceği basit bir kahraman.
Soon you will all know the full force of the arcane.
Bir zorluğu yok yani, dümdüz basıyorsun.
Tam smite attı. Kimi biraz bizi zorluyor.
The flames is my domain.
Bak şimdi o Yin burada bir yere girecek. Aha, orada kimi yakaladı o? Lancelot'u yakalamış.
Feel the heat of the inferno.
Sıkıntı. Bak ayrıldık, bak yine ayrıldık.
Song of fire. Lava burn!
Arkada Yin olması lazım. Tamam, çok güzel. Hiçbir şey yapamaz. Bence inancı var bir şeylere. Varmış inancı ama kanka başımda bekle işte be. La oğlum saldır keseme. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi. He budur ya. İyi vurdu, bayağı öne geçmiş. Şöyle yapacağız. Bir tane şundan çekelim. Filo'da ulti var mı? Yok. İnşallah ölmez orada. Nereye ölüyor? Adam Drakula gibi anasını satayım. Güzel can çaldı. Biri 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 birilerine bakar yapar yapar.
No, this is the arcade.
Neydi bu şarkı? Bazen çok değişik şarkılar takılıyor ağzıma. <laughs> Bırakamıyorum da onları.
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
Dreadnought'u da çektik. Kolay kolay artık tek yemeyiz. Zaten kesmeleri zor da birkaç kişi birden hasar attı mı sıkıntı oluyor. Bir de Yin şu an önde adam yani. 3 eşya da bitirmiş. Ondan kaçması zor.
Song of fire. Lava.
Oğlum korkma. Valir var elimde. <laughs> Tigreal'i bozdum. Atamadı bir şey. Çok iyi.
Song of
Ah lan dayı. Ah lan dayı, istediğimi yapamadım ona da. Güzeldi. Bak bugün kaçıncı uçak geçişi ya? Bugün 7.'ye bu şekilde uçak geçiyor dipten. Vay arkadaş ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Valir'in ne kadar işlevli, ne kadar güçlü, ne kadar işe yarar olduğunu gösterdim bence size. 5-2-16 oynamışız. Hasarımız %25 bakın. %25 takıma oranla. Takımdaki herkes AD. Hepsi hasar hero'su. Bunların arasında hasarımız %25. Biz ne yaptık? 2 hasar eşyası, 2 de tank eşyası aldık. 8. uçak geçiyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Neredesin daha göremedim bunu. Evet, durum budur. Umarım zevk almışsınızdır. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta iyi seyirler. Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu maç Lesley oynuyorum. Niye? Rakip takım 2 tane tank çekti, Roger çekti, bilmem ne çekti. Ben de geçenlerde carry videosu atmıştım. Şimdi bu tarz tanki rakiplere gerçek hasar gidiyor biliyorsunuz. Herhangi bir şekilde başka bir nişancıyla eritemeyiz. Yani ikisi de bir de misilleme almışlar. Yani bunlara çekebileceğiniz hiçbir nişancı yok aslında ama ya carry eritir ya da Lesley gerçek hasarıyla canlarını indirebilir bunların.
Welcome, my dear guest, to the eternal
Onların dışında dediğim gibi hiçbir şeyle iş yapamazsınız. Dediğim gibi geçen günlerde carry çektiğim için bu sefer de Lesley oynayayım dedim. Biraz işimiz zor olacak bu arada. CC konusunda çok iyiler. Gusionları falan da var, bana ulaşabilir. Yani oyunun ilk 10 dakikası biraz bizim için sakat. Sonrasında açıldığımızda hallederiz.
lavish laurels now filled with dancing shadows.
En kötü bir tane Midas da sıkıştırırız araya. Böylece Gusion'dan tek yemeyiz. Zaten Gusion uzanamıyorsa bana diğerleri kolay kolay uzanamaz. Tankların fokus atabileceğini pek düşünmüyorum.
Be careful what you might find veiled in the murky waters.
Çünkü geride oynayacağız. Ama yakalarlarsa yerden yere çırparlar valla. Haydi bakalım. Lane'imizde böyle yavaş yavaş farm alma davası.
Living awaits all who stray into the darkness.
Şunu da alalım ufaktan. Artık aldığımız her %1 zırh delme %1 kritiğe dönüşüyor biliyorsunuz. O yüzden Lesley'e ilk eşya veya ikinci eşya mutlaka kaotik almak gerekiyor.
The waters of the Undertow is a sight to behold.
Bu hem vurduğumuz gerçek hasarı arttırıyor. Çünkü kritiğimiz de artacağı için. Hem de fiziksel saldırımızı arttıracak hem de mesafemizi. Yani multi bir eşya bizim için. Her işe yarayan bir eşya. Şimdi bu çocuk lane'i dondurmaya çalışıyor ki üstüme gelsin.
I shall bring an elegant end to their
Rahat rahat bana hasarını atsın diye. Biz de böyle geriden oynayacağız.
crash Against the tide.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Daha yeni üstteydi bu çocuk ya. Daha yeni üstteydi anasını satayım ya. Az önce de nişancı oynadım. Ben bu oyunda.
The depths.
Gene lane'imden kimse çıkmadı. Video kapattım. Bak 10 dakika boyunca. Bak yediğim gank sıkıntı da değil. Anasını satayım gank yiyorum. Takımın başka yerlerde <laughs> daha çok fitliyor. Yani <laughs> deli oluyorum artık ADC oynamaya ya. İşin kötü yanı da şu. Yani ben adamlarla 1 vs 1 kapışamıyorum. O zevki alamıyorum artık. Hani insan istiyor ki 1 vs 1 lane'de kapışalım, böyle o bana bir şeyler atsın, ben ona bir şey atayım.
To behold.
O olmuyor. Açıldığım an biri geliyor. Bak. <laughs> Biliyorum abi, ben malımı bilirim yani.
Killing spree!
Lane'imde böyle sabırlı oynuyorum, tamam mı? Uzun bir süre gerideyim, gerideyim, gerideyim. Ulan diyorum artık herhalde bunca süre beklememişlerdir diye. Bir saldırıyorum. Oba, çalıdan çıkıyor birileri. Şimdi bu kardeş inşallah ölmez. Ölmeyecek.
A watery death awaits all who stray into the darkness. Drown in your sins.
Var ya, çok güzel hasar çıkardım.
Among these grand halls, the drowned dine alone.
Çok iyi. Tamam, güzel. Kill'imi aldım, asistimi aldım. Kafi.
I shall bring an elegant end to their sinful struggle. A curious apparatus.
Silent as the depths.
Ayakkabıyı niye hareket hızı yapıyorum biliyor musunuz? Birazdan bitirdiğimde, lane'i de açtığımızda veya minyonumu ittiğimde takım arkadaşlarım yanına hızlıca koşmak için
Be careful of what you might find.
alacağım. İşimi de görecek.
There lurking mirrors. I haven't felt
Maşallahınız var kankiler. İki tank birden gelmişler.
Take aim! Into the depths. No one can hear their scream.
And the ice cream. Du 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 du.
Be gone! Unstoppable! Into the depths.
Şu ağacı. Hayret lan, takım beni destekliyor. Çok ağlayışlı. Harbiden ağlayacağım şimdi. Duygularım kabaracak. <laughs>
Once lavish ballrooms, now filled with dancing shadows.
Ah ulan o Belerikli ulti olmasaydı var ya, biraz daha ben bunları oyalardım. Neyse. Ne almışız biz? Yine bakmadık tabi. Zarardayız gold'da. Şunları bir şey edelim. Çok güzel tutmuş. Ama attırmadılar ona.
The tide rises again.
Dönse onu da keser ama. Kanka arabayı bir dur.
The waltz of the
İnsan bekler ya. Bizim de bir nişancımız var. Arabayı birlikte keselim. Tahmini Gus ne zaman gelir? 30 saniye. Gelmezmiş, tamam.
Silent as the depths. Into the depths. Be gone!
A watery death awaits all who stray into the darkness. Once splash water, now fills with anything shadows.
<laughs> Bu ulti atmış lan.
Among these grand halls, the drowned dine alone.
Var mı biri be? Yokmuş. Vallahi gümbür gümbür geçiriyorum şu an. Fiski bu atacağım gör beni diyor. Neyle atacaksın? Felerik'le atacaksın.
I shall breathe an elegant end to their silly.
Peki. Fiske ile bir denedim ama görüş alanımdan çıktı adam. Bir canı kalmıştı.
Be careful of what you might find, veiled in the murky waters. Into the depths.
Oğlum hiç kill alamıyorum lan. Güzel. Şurada bir kurt vardı. Tamam. Gato hazırda bekliyor orada, atlayacak.
Var ya, olan gerçek hasarı koyuyorum. Gatot eriyip gidiyor. <laughs> Ama kill bende kalmıyor. Bence Lord'a dönelim ya.
Into the depths.
Kankam çarpılar marplar. E kaçtı? Hop. Bitti maç, güzel. Az daha kill alsaydım güzel olurdu ama kalmadı ki hocam. Vuruyorum vuruyorum. Bir can kalıyor. <laughs> Alucard alıyor adamı. Ama Leslie'nin gerçek hasarı güzel ya baya. Takım da güzel oynadı. Herkesin eline koluna sağlık. Bu maç bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.